Norveç'te yetmiş altı kişinin ölümüne neden olan bombalı ve silahlı saldırıların failinin avukatı Geir Lippestad, müvekkilinin ölü sayısının ve kamuoyunun hislerinin farkında olmadığını söyledi. Lippestad, çok soğuk bir kişi diye nitelediği müvekkili için eldeki durum akli dengesinin yerinde olmadığına işaret ediyor dedi. Ancak delirdiği yolunda savunma yapacağını söylemek için ise çok erken olduğunu kaydetti.
Is indicated that he's insane.
But does he say he's not insane?
That he's insane.
Avukat müvekkilinin fikirlerim ancak elli altmış yıl sonra anlaşılacak dediğini aktararak katliam sırasında daha erken durdurulmadığına ise şaşkın şeklinde konuştu.
Don't understand uh, his point of view, but in sixty years' time, we
Avukat Lippestad, zanlının ilk kez hakim karşısına çıkarıldığı dünkü duruşmasının ise diğer hücrelere mesaj gönderiyor olabileceği endişesiyle bitirildiğini de söyledi. Dünse başkent Oslo'da düzenlenen törende saldırının kurbanları anıldı. Duygusal anlar yaşandı.